Yok Emir yüzünden benden ayrılmış da. Bilmem neymiş de. Emir falan hepsi bahane. Dün benden ayrıldı. Bugün Elif'i aldı yanına. Yarın da Kübra'yı alır.
E herhalde. Kimin için o kadar üzüldüğünü, gözyaşı döktüğünü gör. Ama bitti artık, tamam ya. Lütfen Sibel. Sen bundan sonra güçlü olacaksın. Yoluna bakacaksın sen. Oymuş buymuş yok.
Kalk bakalım Sibel Hanım. Kalk, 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 kalk.
Günaydın.
Günaydın. Nereden buluyorsun sen bu enerjiyi sabah sabah ya?
E senden? Ay, iyi ki döndün eve Sibel. <laughs> Hadi kalk beraber kahvaltı yapalım.
Tamam.
Ee, ama ne bu surat şimdi Sibel? Ha, biz daha dün konuşmadık mı seninle?
Haklısın. Haklısın, tamam. Yiğit'i falan istemiyorum bundan sonra. Kübra, bebek falan bunlar bundan sonra benim meselem değil. Hiçbiri. Kendi yoluma bakacağım, kendi yolumu çizeceğim ben.
Hadi inşallah.
Gör bak. Hatta bugün ajansı arayacağım ben. Daha büyük işler isteyeceğim.
Heh.
Yeter ya, bu ne ya? Yiğit mahalleye gelmeden önce ne güzel hayatım varmış benim. Çok mutlu olacağım ben, göreceksin. Hem çok mutlu olacağım hem çok güçlü olacağım, tamam mı?
Aferin benim güzel kızıma. Aferin.
E ta- tamam. Tamam o zaman tabii tabii hemen gelirim. Ay iyi ki aramışım seni Melekçim ya. Tamam. Tamam sen toplantıyı ayarla, ben hemen geleceğim. Süper. <laughs> Hadi öptüm. Görüşürüz.
Sibel.
Anne, menajerimle konuştum.
Ee?
Beni arıyorlarmış bir kampanya için.
Ah.
Aynen kız Sibel yok Paris'te falan demiş. İyi ki aramışım yani. Arayınca uç gel hemen toplantıyı ayarlayalım dedi.
Ay! Görüyor musun bak? İyi olacak hastanın doktor ayağına gelirmiş derler. Ay aferin benim kızıma.
Hazırlanmamda yardımcı olmak ister misin?
E herhalde. Ay acaba kırmızı mı giysen? He? Aslında beyaz da sana çok yakışıyor. Sen ne düşünüyorsun?
Vallahi var aklımda bir şeyler ya.
Hadi bakalım.
Gel bakalım.
Firma sahibi Yılmaz Bey şampuan reklamında sizi görmüş. Çok uygun olduğunuzu düşünüyorlar. Üstelik çok da ısrarcılar.
Tamam. Bir senaryo görelim o zaman.
Proje hazır. Hemen bakabiliriz.
E süper.
Yılmaz Bey geldiler efendim. İçeri alayım mı?
Yılmaz Bey gelmiş. Sizinle tanışmaya da çok istiyorlardı. Hoş geldiniz Yılmaz Bey. Tanıştırayım Sibel Hanım. Yılmaz Soydallı. P V V Pen Plastik Doğrama firmasının sahibi.
Memnun oldum Yılmaz Bey.
Sibel Hanım, fotoğraflarınızdan çok daha güzelsiniz. Söylemeden edemedim.
Sağ olun.
Buyurun Yılmaz Bey.
Buyurun, buyurun. Buyurun. Evet. Ben çalışmanızı bölmeyeyim ya. Siz devam edin.
Estağfurullah. Buyurun efendim.
Peki. Madem öyle, ben anlatayım Sibel Hanım'a senaryomuzu ha. Şöyle allaya pullaya. Sonra beğenmeyip hayır demesin.
<laughs> Ay yok estağfurullah ya.
Şimdi Sibel Hanım, biz bu fabrikayı, plastik doğramayı dünyada bir numara yaptık. Rakibimiz yok. Alman teknolojisiyle kurdurdum ben fabrikayı. Almanya'da da yok. Amerika'da da yok. Yok ya, yok işte yani. Böylece bu firmanın güzelliğine güzellik de katarsanız biz daha ne isteriz?
Çok naziksiniz. Sağ olun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.